Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayız. Aldatmak dizisinin yeni bölümünde Oylum'un hamile olduğunu öğrenen Güzide hayal kırıklığına uğrayacak. Oylum ve Güzide arasında çok büyük tartışma başlayacak. Oylum bebeğini kaybetmekle karşı karşıya kalacaktır. Öte yandan Tarık Sezai ve Güzide'yi birlikte gördükçe sinir krizleri geçirecek. Tarık Sezai'yi ortadan kaldırmak için elinden geleni yapacak. Büyük bir ihtimalle dizinin ilerleyen bölümlerinde Sezai ve Güzide evlilik kararı alacaklar. Oylum'u bir türlü aklından çıkaramayan Tolga, Selin'den ayrılma kararı alacak. Behram'ı ortadan kaldırmak için Tolga Ozan ile işbirliği yapacak. Yeni bölümde Ozan ve Zeliş tekrardan bir araya gelecekler. Analiz ve tahmin videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizce Aldatmak dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.